Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 5 Ağustos etkinliğini göstereceğim. Ben yapmaya çalıştım ama en son 10 maç yapamadım daha doğrusu. 7 maç yaptım. Gördüğünüz gibi birinci maçta 5 maç yapan herkese Real Madrid veriyordu. 7 maç yapan herkese Catalunya King veriyordu. Ben bunları aldım ve şimdi size açacağım. Kart için yeterli yok. Bunlar kart için yeterli yer yok arkadaşlar. Şunu buradan dönüştürelim. Şimdi dönüştürme diyelim rastgele. Rastgele koyalım. Rastgele koyduk. Devam ediyoruz. Rastgele koyuyoruz. Zaten bunlar bana gereği yok. Şimdi gene yapıyoruz. Gomez'i koymam. Hulk. FC Safir. Son kez daha koyalım arkadaşlar. 2014 geliyor. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan ilk en sondan başlayacağım. Büyükleri en sona saklayacağım arkadaşlar. Amblem paketi. Yavaşça açıyoruz. M verdi. Amblem yani. Bakalım. Oh. Catalina King verdi arkadaşlar. Bu gereksiz zaten. Bunu direkt açalım. Bu gerekli. Şiber, Quaresma, Pereira, Forlan, Amelia. Evet arkadaşlar, şimdi en büyüğüne geldik. Evet. Casilla, Rodriguez, Carvajal, Varane, Navas, Marcelo, Arbeloa, Benzema, Bale, Danilo. Şimdi buradan da Cataluna King açıyorum. Evet. Rafinha, Busquets, Turan, Neymar, Suarez, Alves, Rakitic, Bravo, Messi ve Vidal. Şimdi arkadaşlar bunun marketteki fiyatına bakalım. Mağazaya girelim. Paketler. Ve bakalım şimdi bulabilirsek altından. Burada yok.
Joy paraya bir bakalım. Burada. Burada yine yok. Şimdi burada yine yok. Takımlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar takımlarda bizimki Catalona King, bir de Koyan Madrid. Biz bunları almaya çalışacağız. Kaç lira yapacak? 20, 38, 38 TL 400 kuruş. Öyle yapacaktı. Şimdi arkadaşlar buradan düzelim. Tür diyoruz. Alves takım diyoruz. Arbeloa. Arbeloa. Direkt bunları yapmayacağım. Mor çıkarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar direkt şeyimiz mor çıkarmak zaten. Şurada bize gerekli olanları koyayım bir. Benzema'yı alalım. Benzema'yı aldık. Kanattan. Kanattan kim alabiliriz? Kanattan bakalım var mı? Evet, kanattan da Turan var ve Vidal var. Ben Vidal'ı seviyorum açıkçası. Ve KFT'ye bakalım. KFT'de de Neymar var. Maliyet aşıldı diyor arkadaşlar. Şunu bir levellik atalım. Tür demeyelim, takımlara demeyelim. Şuraya bir levellik atalım. 83 oldu. Şuraya da bir levellik atalım. Şuraya da bir levellik atalım. Tamam. 80 maliyet kaldı. Buraya tür diyoruz. Ve nerede diyoruz? Vidal nerede? Vidal arıyoruz arkadaşlar. Neymar'dı değil mi? Vidal, evet, Neymar'dı arkadaşlar. Neymar'ı da koyduk arkadaşlar. Şimdi teknik direktörümüz iyi. Messi'ye bir bakalım. Pizarro'nun yerine Messi'yi koyalım ama maliyet taşındı. Neyse arkadaşlar, şimdi kartlara girelim. Dönüştürelim. Şimdi bunları çıkartalım. Tür diyelim. Şimdi Bale'ı mor çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Messi, Suarez, Arda Turan, Varane, Rodriguez, Rakitic, Rafinha, Keylor Navas, Marcelo ve Carvajal. Şimdi bakalım çıkacak mı? Ya Allah ya Bismillah diyoruz arkadaşlar ve basıyoruz. Kart dönüştürüyoruz. İnşallah çıkar verir. Hadi arkadaşlar.
Bakıyoruz. Neyse arkadaşlar, çıkmadı. Şans. Neyse, bu da bugünlük de bu kadar yeter. Şuradan da yedek oyuncumuzu alalım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu dakikaya kadar izlediyseniz like atıp beğeni yaparsanız çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.